Cümleten selamünaleyküm. Bazı arkadaşlar bana boş konuşuyor, hiçbir şey bilmiyor, ticaretten ne anlar veyahut da izlenme kaygısıyla bu videoları çekiyor diye bir sürü yorumlar yapıyorlar. O arkadaşlara birkaç tane sözüm var. Dostlar, izlemeyen izlemeyebilir, takip etmeyen takip etmeyebilir. Benim buradaki amacım takip, izlenmek değil. Şimdi size birazdan içeride çalışan makineleri ve sistemi göstereceğim. Benim buradaki amacım ürünlerimi, fikirlerimi daha fazla insana ulaştırmak, bir grup, bir kitle oluşturabilmek, bu kitleyle fikirlerimizi büyütmek, çalışmalarımızı büyütmek, belki Avrupa'ya, belki yurt dışında çok daha farklı yerlere ürünler satabilmek ve ürünlerimizi geliştirip bir sonuca ulaştırabilmek. Şimdi içeri doğru geçiyoruz. Ben bu yaptığım işten para kazanıyorum dostlar. Ses için özür dilerim. Onun haricinde görüntü biraz bozulacak. Onun için de özür dilerim. Burada benim makinem gece gündüz çalışıyor. Dönüyoruz. Bu makina tekrar gece gündüz çalışıyor. Dönüyoruz. Bu makina çalışıyor. Etraf biraz dağınık, kusura bakmayın. Burada iki kişi çalışıyor. Dönüyoruz. Burada depolarım, ürünlerim. Bakın bu raflara ayırdığım buradaki bu boşluk, şu andaki şu boş kısımların hepsi dolu oluyor ağzına kadar. Yani şuradaki numunelerin tepesine kadar dolu olmuş oluyor burası. Burasını geçtim. Bu tarafta şu biblo dediğim kısımlar bu alt rafa kadar hepsi dolu oluyor. İnşallah dolu olduğu zamanları da gösterebilirim. Buradaki bu plastik kapları ben boşu boşuna buraya koymadım. Arkadaşlar bunların her biri ağzına kadar dolu oluyor ve bunların her biri satılıyor. Bakın geliştirdiğim ve bıraktığım projeler yok mu? Var. Bakın burada da geliştirdiğim, bıraktığım, daha doğrusu zaman ayıramadığım projelerim var. Burada başka projelerim var. Burada yine başka projeler var. Ama bunların hepsine zaman ayıramıyorum. Bunların her birine maddi imkan ayıramıyorum. Çünkü ben de çok büyük zenginliğe sahip değilim. Bu zenginliği adım adım ulaştır, alıştırmaya, ulaştırmaya, daha büyütmeye çalışıyorum. Burada beraberce bir şeyler yapalım diye elimden geldiği kadar anlatıyorum ki etrafımda duyduğum bir sürü dolandırılan insan oluyor. E-ticarete girin, işte yurt dışında satın. Bunu hakkıyla yapanlar da var ama yapmayanlar da var. Dolayısıyla benim buradaki amacım bir fayda sağlayabilmek ve buradan fayda edinebilmek. Evet, izlenirse, daha fazla olursa, ben de buradan para kazanırsam sevinirim, sevinmem değil ama şöyle bir durum var. Asıl amacım o değil. Ben zaten başka bir iş yapan bir insanım. Benim asıl işim burası değil. Herkese hayırlı günler.